Uzman Coin'den herkese merhaba, ben Simay Ergin. Tarih on altı Haziran Pazartesi. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump dün Truth Social hesabından İran ve İsrail'in kısa süre içinde barış sağlayacağını iddia etti. Anlaşma için birçok görüşme ve toplantı yaptığını ifade eden Trump, "Ben bu konuda çok çalışıyorum ve kimse bana teşekkür etmiyor. Olsun, yine de insanlar beni anlıyor" dedi. Öte yandan Körfez ülkelerinin de arabuluculuk çalışmalarında başrol oynadığı belirtiliyor. Tüm bu savaş ortamındaysa Bitcoin'in bu sabah itibariyle yüz altı bin doların üzerine çıkması dikkat çekiyor. Donald Trump'ın faiz indirim baskıları altında A B D Merkez Bankası Fed bu hafta yeni faiz kararını açıklayacak. Kurumun faizleri sabit bırakmasına kesin gözüyle bakılırken piyasaların nabzını gösteren C M E Fed Watch Tool'da da oran yüzde doksan altının üzerinde bulunuyor. Ancak Powell'ın yapacağı açıklamalar en yakın faiz indiriminin ne zaman olacağı konusunda ciddi ipuçları verecek. Karar on sekiz Haziran Çarşamba günü Türkiye saatiyle yirmi birde açıklanacak. Kripto dünyasında birlikte çalışabilirlik ve sıfır bilgi kanıtı alanında faaliyet gösteren Polyhedra Network'ün kendi token'ı Z K J'de büyük düşüş yaşanıyor. Son yirmi dört saatte yüzde seksenden fazla düşen Z K J ile birlikte bu token'la bağ bulunan Koç'ta da benzer bir değer kaybı var. Zincirüstü işlemler özellikle Binance Alpha üzerinde işlem yapan üç büyük cüzdanın satışlarına işaret ediyor. Cüzdanların toplamda dokuz nokta bir milyon dolar değerde Z K J ve Koç sattıkları görülüyor. Satışlara token kilit açılımı da eklenince düşüşün seviyesi ise çok daha sert oldu. Polyhedra ekibinden yapılan açıklamada sistemin sorunsuz çalıştığı ve satışların bazı anormal zincir üstü aktivitelerden kaynaklandığı ifade edildi. Ekip kısa süre içerisinde bilgi vereceğini de belirtti. Binance borsası da konuyla ilgili yaptığı açıklamada yarından itibaren Binance Alpha platformunun puan toplama kurallarını değiştireceği bilgisini verdi. Sermaye Piyasası Kurulu S P K, Türkiye'de yerleşik kişilere yönelik izinsiz kripto varlık hizmeti sundukları gerekçesiyle dört platformun sitesine engel getirme kararı aldı. Kurulun on üç Haziran iki bin yirmi beş tarihli bülteninde yer alan karara göre erişim engeli getirilen siteler mexc nokta co, darkex nokta com, yobit nokta net ve mexemkripto nokta com olarak sıralandı. Kurulun Türkiye'de yerleşik olmayan ancak Türk kullanıcılara hizmet vermeye devam eden firmalara karşı böyle bir karar alma yetkisi bulunuyor. Japonya'nın MicroStrategy'si olarak bilinen Metaplanet şirketi dün bin iki yüz on iki adetlik yeni bir Bitcoin alımı yaptı. yüz beş bin dolar ortalamayla yapılan alımın ardından şirketin elindeki Bitcoin adedi de on bine ulaştı. Teknoloji firması şu ana kadar Bitcoin'e yaklaşık dokuz yüz elli milyon dolar yatırdı. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.